Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival 2. bölüm oynuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dün söylemiştim. Devam edecek diye. Hemen hemen. Arkadaşlar bugün şeyi falan büyüteceğim eve. İşte ne bileyim. Öyle. Evi büyüteceğim işte. Güzel şeyler yapacağım. Arkadaşlar belki set de olabilir. Bilmiyoruz. Şunları da alalım. Biraz güzel bir dekor mu olur? Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Biraz kasıldım böyle. 14 tane meşe kütüğü, 19 tane huş ağacı kütüğü. Yani çok kasılmadım. 11 tane kırık taş. 2 tane de tavuk öldürdüm. Neyse. Hemen. Arkadaşlar ve acaba nasıl yapsam arkadaşlar? Video dışında bir creeper patladı. O sırada bu. O sırada patlamalık. Arkadaşlar burayı falan saymayın. Bakın burası var ya. Burayı ben kazdım şey almak için. Taş vardı. Bir baktım taş vardı. Taş alayım diye. Arkadaşlar ben maden girişi yapacağım. Ama önce bir şey yapmak istiyorum. Meşale. Tamam. Üç tane de fazladan kaldı. Onlarla da şey yapmak istiyorum. Çapa, şaka, kazma arkadaşlar. Kazma yaptım, tamam. Fırınımı koyalım biraz. Bir şuraya. Ocaktan. Ya niye yaptım acaba? Neyse. Arkadaşlar biraz odun kömürü yapayım. Ha arkadaşlar bu arada odun kömürü yapmamın sebebi hem başarım almak için, yani başarım almak istiyorum. Hem meşale yapmak için. Ama nedense başarım almadım. Çok garipçesine.
Madene gitmeden kömür. Arkadaşlar biri aradı. Özür dilerim. <coughs> Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur hemen kazmayı. Bu ne? Bismillah. Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir, özür dilerim yine. Şurada. Tamam. Bir tane de kürek yapayım. Toprak kır arkadaşlar, toprak kıracağım ya. Bir tane de kürek yapayım. O da tahta kürek olur. Ancak. Tahta kürek. Yani iş ama iş görüyor mu arkadaşlar? Görüyor. Ben ona bakarım kardeşim. Lan. Arkadaşlar daha geniş yapacağım. Arkadaşlar ben evi düzenleyip geliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar evi yaptım. Çok uzun sürdü bu arada. İki Minecraft günü aldı. Ha, şunları unutmuşum.
Güzel oldu ama bence arkadaşlar. 2,5 hem de. 2,5 şu anda gece mi? Hangi gece gibi. Hemen arkadaşlar yatıp uyuyalım.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Ana. Ana neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.